Büyük aynayı versenize.
Büyük ayna benim ayna mı? Çantama koydum ya.
Gece otuz bir çekeceğim.
Video kaydı yapıyorum.
Ya Köksal,
Ne?
Evet.
çantamdan çıkarsana şunu.
Bir saniye video kaydı yapıyorum.
Dediklerim kayıt, kayıt edildi mi?
Ne dedin ki?
Gece bir şeyler yapalım.
Köksal.
Bilmem. <laughs> Şimdi kaydedildi ama.
Eğer, eğer bana o aynayı vermezsen sikerim.
Ne yaparsın? Tamam. Vermiyorum.
Of ağzına.
Arkadaşlar video kaydı yapıyorum.
Nasıl yani?
Ya Köksal.
Kes be. Ya Sezen'e bak ya. <laughs> Noel Baba gibi ya.
Wow, wow, wow.
Burak video kaydı yapıyorum. YouTube'a gidecek bu yani.
Burak.
Vay.
Sözün dışı sesilerini çeker misin lütfen?
Hem de zoomlarım.
Kaç oldu?
Bir de Sezen.
Hem de zoomlarım vallahi.
<laughs> Sezen hala uyumakta.
Yok. Başını neler yaptı sen? Sen açıkla açma sen. Sen bana ne dedin? Ne ısmarladın? Tost mu ısmarladın sen bana?
Kayra, bir Marlboro çıkaracağım mı normal?
Çıkartayım canım.
dört milyon.
İş, iş. Müşteri geldi bir dakika.
Marlboro dört milyon. Marlboro dört milyon. Pro beş milyon.
Hadi tamam.
<laughs> Seni ben gözüne sokayım.
Buyurun müşteri. Oğlum müşteri nerede? Buyurun Marlboro'nun.
Bekliyorum.
dört milyon al.
Parayı alayım.
dört milyon.
Ay satış.
Oğlum söyleyin millete sigarayı benden al.
Normalde ne kadar satıyor?
dört altı yüz bende dört.
Oha lan bu kadar mı?
Kaçak moruk oğlum.
Sahte mal desene üç milyon verdim ben sana.
Yoksa ayakkabılar gitti sen. Scout'un mu?
Var ama vermiyorum. Bana bir şey demiştin az önce.
Nerede lan?
Yapacaksan veririm.